Hastanede yatışı oldu mu? Ayakta geçti galiba. Tamam. Peki hane içinde kaç kişi yaşıyor birinci dönemde? Çabuk yorulma, halsiz kalma, uyku kalma. Biz Kovid geçirmiş hastalarımızı telefonla yoğun değerlendiriyoruz.
Son 7 gün içinde yaşadığınız şikayetler var mı acaba? Doktor tarafından tanı konulmuş, sürekli ilaç kullanmanızı gerektirecek ya da kronik bir hastalığınız var mı?
Evet. Tamam. Peki devamlı bir hastalığınız mevcut mu? Astım, evet. Kaç doz yaptırdınız?
Hangi dozları yaptırdınız aşı?
BioNTech miydi yoksa Sinovac mıydı?
Vardır.
Tamam.
Hastalık
PCR testiyle Covid pozitif olanlar var mıydı? Anne vardı.
Dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi Covid İzlem Merkezi'nde 2020'nin Mart ayından bu yana tanı alan tüm hastaları biz izliyoruz. Toplam 26.500 civarı hastamız oldu bizim hastanemizde tanı alan. Bu hastaların yaklaşık %20'si, yani 4500'ün biraz üstünde hasta çocuk hastalardan oluşuyor. Çocuk hasta deyince biz 18 yaş altı hastaları anlamamız lazım. Bu hastalar bizim hastanemizde tüm hastaların %20'sine yaklaşık olarak karşılık geliyorlar. Bu hastaların gene biz birinci ay, üçüncü ay ve 6. ayda telefon yoluyla ulaşarak izlemlerini yaptık. Devam eden semptomları açısından. Hastaların %90'ının ilk başvurduklarında bir semptomları var. Yani ateş, öksürük ya da halsizlik, iştahsızlık gibi bir yakınmaları var. Birinci aya geldiğimizde hastaların %20'sinin, yani 10 hastadan ikisinin semptomları hala devam ediyor. Bu devam eden semptomlara baktığımız zaman yorgunluk, halsizlik, iştahsızlık gibi şikayetler ön planda oluyor. Arkasından 3. ay izlemlerine geldiğimizde birazcık daha azaldığını görüyoruz bu semptomların. Yani 10 hastadan birisinin semptomu devam ediyor. 6. aya geldiğimizde ise semptomların artık azaldığını görüyoruz. 100 hastadan 4'ünde herhangi bir semptom var. Ve bu devam eden semptomlar da çabuk yorulma, halsizlik, baş ağrısı gibi semptomlar.
Diyoruz. Gelmiş geçmiş olsun diyorum sizlere. Sağ olun. İyi günler.
Tamam, ben serviste.
Çocuklar da Kovid-19 geçirebiliyorlar. Eğer altta yatan bir hastalıkları varsa, yani astım gibi, diyabet gibi ya da kalp hastalığı gibi Covid'i ağır geçirebiliyorlar. Bizim bu bir yılı aşkın süreden beri takip ettiğimiz hastalar arasında baktığımızda bu 4500 çocuk hastamız oldu. İki hastayı kaybettik. Bu kaybettiğimiz hastalar kronik hastalığı olan, kanser gibi altında yatan hastalığı olan çocuklardı.
O zamandan bu yana çocuğunuzda halsizlik, yorgunluk.
Çocukları Covid'den korumak için, Covid'in etkilerinden korumak için özellikle savunma sistemi, yani immün sistemi yetersiz olan, kronik hastalığı olan, bu kronik hastalık kanser olabilir, diyabet olabilir ya da doğumsal bir hastalık olabilir. Bu çocukların mutlaka öncelikle aşılanması lazım ki hastalığı geçirmesin ya da hastalıktan enfekte olup ailesine taşımasın.
Tamam. Çocuğunuz ortaokul öğrencisi mi? 14 yaşında. Evet. Tamam.
Çocukların izlemlerine baktığımızda yetişkinlere göre daha az oranda olsa bile birinci ayda ve üçüncü ayda devam eden şikayetleri var. Erişkinlerde %40-30 gibi gider azalma şekli %30, %40, %30, %20 gibi iken çocuklarda %20 birinci ayda semptom varlığını görüyoruz. Üçüncü aya geldiğimizde bu %10'a düşüyor. Altıncı aya geldiğimizde 100 hastadan 4'ünde, yani 10 hastadan birinden daha azında devam eden semptom var. Evet, bu devam eden semptomlar yorgunluk, halsizlik, baş ağrısı, işte 3. ayda tat, koku kaybı gibi şikayetler. Yani çocuklarda da ilerleyen, uzayan semptomlar var ama erişkinlere göre daha kısa sürede onların semptomları kayboluyor.
Hocam.